Şimdi de biraz eskilere gidelim. Mükemmel bir Sezen şarkısıyla yayınımız devam ediyor.
Ben de zincirlere sığmayan o deli sevdalardan, kızgın çöllerde rastlanmayan
Ben parmağımı böyle yukarı doğru oynatacağım. Bir yerde duracağız.
O zaman ilk şarkı benim.
Hayır. İlk şarkı bizim.
kolay kolay taşınmayan dolu dizgin duygulardan, yalanlardan,
Bizim olsun. Nerede ne zaman duyarsak aklımıza bu gece gelsin. Şehrazat ve Urfa'nın aşkı olsun. Onun için olsun.
Olur.
dolanlardan daha güçlü bir yürek var. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki nesimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler ikimize. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki nesimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler ikimize. Uzanıp yüreğimin ateşiyle yeniden yıldızları tek tek yakacağım. Sarılıp güneşlere, sevgimize göklerden mavi mavi taçlar takacağım ne olursun. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki nesimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler ikimize.